Hakan, bizim burada ne işimiz var?
Kızım kafan basmıyor mu senin? Adam müzik yapımcısı. Belki de hayatımızın anlaşmasını yapacağız ya.
Bak herif sapık sapık bakıp duruyor bana. Barda da dikkatimi çekmişsin zaten. Eğer gazozuma ilaç falan katacaksanız yemin ediyorum gebertirim seni.
Sen biraz güvensene bana. Okan abi, yardım lazım mı abi?
Gel. Hadi sen de arkadaşına servis yap. Buyurun.
İçki içmiyorum ben.
Neden?
Sevmiyorum.
Hı. Baban yüzünden herhalde.
Ne?
Baban? Yani sonuçta bütün olayların gözünün önünde olması berbat bir şey yani. Hala cezaevinde mi?
Sen kimsin ya? Ha? Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Hakan, gidiyorum ben.
Aa, şş, bir dakika, bir dakika. Sakin. Ben seninle çalışmayı düşünüyorum. Yani araştırmış olmam sence de doğal değil mi? Ayrıca bu haberi bütün gazeteler yazdı, öğrenmesi çok kolay.
Babam annemi gözümün önünde öldürdü benim. Sen geçmiş karşıma bunu gülerek anlatıyorsun bana. Bu mu doğal?
Aslında enteresan.
Enteresan. Sen nerede yaşıyorsun ya? Hı? Sen nerede yaşıyorsun? Sen uzayda falan mı yaşıyorsun? Bu memlekette geçen yıl kaç kadın öldürüldü senin haberin var mı? Enteresanmış. Gerizekalı. Çekil şuradan.
Ya tamam, tamam sakin. Bu kadar hassas olacağını düşünemiyorum.
Hakan.
Azra, çantanı ver.
Hakan. Hakan ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın sen?
Çantayı ver. Gel buraya, gel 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 gel.
Hakan ne yapıyorsunuz oğlum?
Gel. O adam geçen gün Ayda ile takılmış.
Manyak mısın ya?
Adamın odasında tomarca para var.
Oğlum delirdiniz mi ya?
Yürü.
Oğlum maden bulduk maden.
Adamın yediği haltların haddi hesabı yok. Polise de gidemez. Topla topla şunları. Şunlara bak. Koy koy koy.
Sana kıyamam.
Ee, yolun sonu Azra Hanım. Şşş. Sakin ol. Her şeyi aramızda halledebiliriz. Tamam? İnan bana. Korkma.
Şimdi yapayalnız bir çocuk düşünün. Ve o çocuğun yerine koyun kendinizi. Annenizin yüzü yok. Babanızın soyadı yok. Evinizin yolu yok. Koca dünyanın ortasında bir başınasınız. O dünya cehenneme dönmez mi? Çünkü cehennem acı çektiğiniz yer değildir. Acı çektiğinizi kimsenin duymadığı yerdir.
Çilem! Hadi be. Çilem! Çilem neredesin?
Azra, canım.
Çilem sen neredesin ya?
Merak ettin değil mi? Ama sana bomba gibi haberlerim var. Hamileyim.
Ne?
Evet, evleniyoruz Burak'la. Yarın gidip hemen tarih alacağız. Babası da yardım edecek. Onun evi yenileyeceğiz falan. Azra inanılmaz mutluyum ya. Bak inanılmaz mutluyum yani.
Çok sevindim. Gerçekten senin için çok, çok sevindim. Ben sana şey diyecektim. Sen birkaç gün Burak'ta kalsan olur mu? Bir sonra görüşürüz seninle.
E, tamam, olur. Görüşürüz.
Bozuldu biraz.
Normal bozulması. Sevgilim alışacak buna. Sonsuza kadar birlikte mi yaşayacaksınız huzur evinde? Bak istersen gidip konuşurum ben Azra'yla.
Yok, ben yarın gider konuşurum.
Hayır konuşma sen. O önce bir sindirsin, sonra bakarız. Tamam mı sevgilim?
<laughs> Tamam sevgilim.
Kim var orada?
Süleyman amca?
Aa, Azra, ne işin var gece yarısı senin burada kızım?
Ben de bilmiyorum ki. Öyle eski günleri düşünüyordum. Bir baktım buradayım.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Kusura bakma, tedirgin ettim seni de. Çıkıyorum şimdi.
Evde bir sorun mu var?
Biraz.
Çilen nasıl?
İyi. Çok iyi. Evleniyor yakında. Çok güzel bir ailesi olacak.
Sen ne yaptın?
Hep yek, hep tek başına.
Yani bu Çilen evlenip barklanıp seni unutursa ayıp eder. Sen olmasan çok zorlanırdı o burada.
Öyle deme be Süleyman amca. O da bana çok destek oldu.
Doğruya doğru. Kabahatleri üstlenen sen, cezaları yiyen sen, öz ablası gibi onu koruyup kollayan sen ama takdirleri hep o aldı.
Taraf tutma Süleyman amca, taraf tutma.
Ah be Azra. İçim acıyor. Yani şu güzel yüzüm bir türlü gülmedi. Kır şu şeytanın bacağını artık.
Hadi Çilem aç şunu ne olur ya.
Alo.
Burak.
Ne var kızım ya bu saatte?
Çilem'i versene telefona hadi.
Çilem uyuyor.
Uyandır o zaman. Acil bir şey söylemem lazım diyorum hadi.
Uyandıramam Azra Hanım. Ya sen artık rahat versene bize. Bak kızım. Biz Çilem'le yeni bir hayat kuruyoruz. Senin nazınla cazınla uğraşacak halde de değiliz. Şu kızın iki gram mutlu olmasına izin ver artık. Bir daha da zırt pırt arayıp Çilem'in kafasını karıştırma.
Ee, ay çok güzel oldun be İpek ha. <laughs> Nasıl, rahat mısın içinde?
Rahatım rahatım, eline sağlık.
Oh ne güzel, ne güzel. Hoş geldiniz Tekin Bey.
Böyle konuşmamıştık. Değişecek bu.
Tekin vakit yok, akşama kadar nasıl değişecek?
Bilmiyorum. Bulun bir yolunu. Değişecek dediysem değişecek. Arabada bekliyorum seni.
İpekciğim, sen hiç üzülme yavrum. Ben o dekolteyi halledeceğim. Tamam mı? Aa, yavrum ne oldu kollarına böyle?
Yok, yok bir şey Perihan abla. Şey, şeye çarptım kapıya.
Ne çarpması yavrum? Sanki biri mengene sıkıştırmış gibi sıkmış kolunu. Ha İpek? Hadi anlat, ne oldu yavrum? Ha? Anlat.
Perihan abla. Gözünü seveyim bu aramızda kalsın olur mu? Bak annemi biliyorsun zaten dargın bana. Şimdi iyice bu yüzden sıkıntı çıkacak. Lütfen. Söz ver bana.
Tamam, tamam söz.
Güveniyorum sana bak. Ah, Mahir. Ne haber?
İyiyim. Sen?
Geliyorsun değil mi akşam?
Damat Tekin Malik olmasaydı gelirdim.
Neyse gideyim ben. Görüşürüz.
Affedersin. Ben şu adresi arıyorum da yakın mı acaba?
Düğüne mi geldiniz?
Aynen. Biliyor musun adresi?
Taksiyle gitmeniz lazım. Bayağı bir yukarıda kalıyor.
Taksi durağı.
Şuradan ileriden ilk sağ yapın. Orada görürsünüz zaten.
Tamam, sağ ol.
Bakar mısın? Ben birazdan geçeceğim o tarafa. Yani isterseniz bekleyin. Yakında bir yere bırakayım ben sizi.
Vallahi süper olur.
Gelinlik meselesini mi düşünüyorsun hala? Hallolacak merak etme. Tekin ne oluyor ya?
Sana söylemeyeceğim diye İpek'e söz vermiştim. Ama yok, dayanamadım işte. Ah arkadaşım, kolundaki o morlukları görseydin vallahi içim parçalanırdı.
Sus Perihan sus. Zaten dayanamıyorum sus.
Mahir'le aranda ne var?
Hiç, hiçbir şey yok.
Yalan söyleme!
İşinize bakın.
Aa! Son kez soruyorum. Mahir'le aranızda ne var?
Hiçbir şey.
Refik kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Sana kapıyı kilitle dedim. Sana kapıyı kilitle dedim.
Ne olur yardım et. Refik, Refik ne olur.
Gel buraya.
Tekin Bey bir, bir soluklansanız a- a- akşama düğününüz var.
Sen kim oluyorsun da bana ne yapmam gerektiğini söylüyorsun lan?
Te- Tekin yapma Tekin. Tekin.
Aa, çık dışarı!
Tekin.
Kimsin lan sen?
Tekin Bey.
Acıdık, evi aldık, kendine bir zannettin.
Tekin Bey yanlış anladınız. Ben sizi düşündüğüm için.
Sana mı kaldı beni düşünmek? Kapıya bağladım köpek, kalkmış bana akıl veriyor. Defol git gözün görmesin.
Nereye?
Tekin. Tekin hadi gel ne olur içeri geçelim lütfen. Hadi. Bak bak Refik de anladı zaten hatasını. Özür dile sen de.
Özür dilerim. Ne olur beni affedin, özür dilerim.
Özür dilerim. Özür dilerim Tekin Bey. Lütfen affedin. Bu, bugün bir hata yaptım. Bugün bir hata yaptım Tekin Bey. Lütfen bağışlayın beni ne olur. Benim gidecek hiçbir yerim yok. Benim sizden başka hiç kimsem yok. Özür dilerim.
Evin anahtarlarını çıkar. İpek Hanım'a teslim et. Defol git.
Tekin.
Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Sensiz yaşayamayacağımı da biliyorsun. Bugüne kadar sana dokunmadım bile. Hep bu geceyi bekledim. Karım olmanı bekledim. Ama bazen beni terk edeceğini düşünüyorum. Seni kaybetme korkusu beni delirtiyor. Seni çok seviyorum. Bir daha sana asla el kaldırmayacağım.